Özellikle şirketin satışlarına değiniyor. Gerçekleştirilen projelerde bir Ocak otuz Haziran arasında toplamda on dört e, milyar beş yüz doksan bir milyon küsuratı var K D V hariç. Satışa esas brüt dört yüz on yedi bin iki yüz yirmi altı metrekare büyüklüğe ulaşan iki bin beş yüz on adet bağımsız bölümün satışı gerçekleştirilmiştir diyor. Diğer satış vadelerine değiniyor. Hedeflerinin aştığını belirtiyor ve ayrıca diyor alıcıların sözleşmeden cayma ve dönme ile kredi kullanımının onaylanmaması durumlarından kaynaklanan azalmalar da söz konusu olabilir. E, bu konuya ilişkin bilgi edinilmesi rica olunur diyor. İyi bir performans sergilediğini paylaşmış KAP'la birlikte. Şimdi de Skype hattımızda program konuğumuz var. Sevgili Halil Recber bizlerle birlikte olacak. Ona bir hoş geldin diyelim. Halil günaydın, hoş geldin.
Günaydın, hoş bulduk. İyi yayınlar Belgin.
Teşekkür ederim. Tam da böyle önemli bir günün arifesinde seni bulmak, altın bulmak gibi bir şey. Neden dersen yarın hani üç tane majör merkez bankası.
Estağfurullah.
Biz varız. Avrupa Merkez Bankası var, Japonya Merkez Bankası var.
Evet.
Ee, Japonya'dan ve bizden faizli bir değişim beklenmiyor. Ama Avrupa Merkez Bankası'nın da ne yapacağını tahmin edemiyor piyasa. Yani Lagarde diyor ki yirmi beş baz puan yapacağız. Ama piyasadaki fiyatlamaya bakarsak da euro dolar paritesinde hani elli ve üzeri bir faiz artışı gelebilir. Ama Lagarde korkuyor. Dünkü açıklamalarının detaylarına böyle ince ince satır satır baktığımda hani sorunlu ülkeler var ya, İtalya gibi, Polonya gibi, işte İrlanda gibi. Eğer bunlar sıkılaşmaya geçerlerse bu ülkelerin ciddi temerrüte düşme riskleri de var.
Doğru.
Dolayısıyla bir enstrüman çıkarıp bu arada onları hala hazırda fonlamaya devam ederken faizleri de arttırıp enflasyonu frenlemeye çalışıyor ama hani ne derler? Yeri dar Lagarde'ın, oynayacak ama yeri dar. Çünkü yarın o kararı açıklamak zorunda. Peki ne der, nasıl der, nasıl bir karar açıklar ve euro dolar paritesi ve tabii ki piyasalar bundan nasıl etkilenir?
Tabii.
Senin beklentilerin neler? Hani o şu geçmişe dönük istatistiklerin vardır senin. Onlardan da biraz paylaşırsan <laughs> sevinirim.
Tabii. Teşekkür ederim. Tabii ki e, seninle program yapmak gerçekten çok keyifli.
Teşekkür ederim.
E, yılların tecrübesi ve bilginiz bu anlamda çok çok önemli. E, izleyiciler için de hepimiz için de. Şimdi e, aslında Belgin bahsetmiş olduğun e, nokta Euro dolar paritesi ve e, bir birliğin bir karar vermesi konusundan bahsediyoruz ki en önemli, belki de en zor noktalardan bir tanesi de bu. E, şimdi bu noktadan baktığımızda şunu söyleyebilirim. Özellikle Euro dolar paritesindeki e, yukarı veya aşağı yönlü hareketler e, dünya finansal piyasalarında risk iştahının bize ne yönde olabileceğini gösteriyor ki e, yaklaşık bir buçuk yıl önce Euro dolar paritesi bir yirmi beşi gördüğü süreçte piyasalar gayet olumlu seyreden bir trend içindeydi. Hatta bu yıl e, başına kadar dünya borsalarında da O gayet olumlu hava söz konusuydu. E, Amerikan Merkez Bankası'nın faiz artırıp arttırmama konusundaki beklentileri tabii biraz daha ayyuka ve zirveye çıkmıştı. E, zaten çok ciddi bir geri çekilme sürecinde olan Euro dolar paritesi birlerin altını gördüğünde e, iki bin e, yılı e, Aralık ayından sonraki en düşük seviyesini, yani son yirmi iki yılın neredeyse en düşük seviyesini görmüş. Ve buradan gelen bir tepki görüyoruz. En azından e, Avrupa'da hali hazırda e, Merkez Bankası'nın nasıl bir karar vereceği, senin de biraz önce haberde de bahsetmiş olduğun gibi yirmi beş baz puan mı faiz artırımı yapacak, elli baz puan mı faiz artırımı yapacak? Çünkü bugün İngiltere'de gelen veriye de baktığımızda e, son kırk yılın en yüksek enflasyon verisini görüyoruz. Avrupa'da da aynı şekilde birlik dışında olmasına rağmen İngiltere o bölgede de olması sebebiyle Avrupa'da da yüksek bir durum söz konusu ama Almanya'ya baktığımızda beklentilerin altında gelen bir e, veri görüyoruz. E, tabii birliğin içindeki e, karar almaya yönelik bir takım senin ifade etmiş olduğun mesela büyük bir İtalya riski var. Çünkü belki dünyanın en büyük, bundan üç beş yıl önce dünyanın en büyük tahvil piyasası olan İtalya'daki e, durumu düşündüğümüzde, borçlanma durumunu düşündüğümüzde, keza iki bin sekizi hatırlayacak olursak bir Portekiz sorunu söz konusuydu. Portekiz'de çok ciddi bir ödeme durumu söz konusuydu. Yunanistan keza aynı durumdaydı. Ya birliğin içinde güçlü olup zayıf olan ülkeler e, çok doğal olarak çatlak seslerin çıkması, bu anlamda faiz artırımı e, zamanı geldiğinde faiz artırımı yapalım, her şey normale dönsün diyen ülkeler ama aynı zamanda biz e, faiz artırımı olursa e, zorlanırız gibi açıklamalar da birçok ülkeden gelmişti. Şu an için o durumda. Hatta Lagarde bundan iki ay önce biz e, parasal genişlemeye devam edeceğiz dediğinde e, benim kanaatim e, o noktada yine e, sizlerle yapmış olduğumuz bağlantıda bu kararından vazgeçecektir e, beklentim söz konusuydu. Çünkü faiz arttırmak zorunda. E, faizlerin enflasyonun arttığı bir ortamda bu iktisada girişteki ilk konulardan bir tanesi. E, enflasyonun arttığı bir durumda faiz arttırmak zorundasınız. Ve bunu Amerika çok güzel gösteriyor, yapıyor. Yaparken de reel sektöre e, kaç ay önceden, hatta bir yıl önceden bile mesajlar vererek buna göre aksiyonunuzu alın, buna göre pozisyonunuzu alın. Çünkü ben sizi uyarıyorum e, diyerek de böyle bir plan program çerçevesinde gidiyor. Ama Avrupa Merkez Bankası'nda maalesef Amerika gibi proaktif olmadığı için, e, dağınık bir yapı olduğu için birlik olmasını vermiş olduğu zor kararları zaman zaman görüyoruz ve bu da ister istemez dünya finansal piyasalarında fiyatlamalar üzerinde çok fazlasıyla volatiliteye neden oluyor. Mesela belki dört beş yıl önce Euro dolar paritesinin birlere, birlerin altına gelmesini konuştuğumuz günlerde E, gördük ki birler konuşulmadığı süreçte çok hızlı bir şekilde birlere ve birlerin altına gelen bir euro dolar paritesi gördük. Şimdi burada aslında fiyatlamaların Avrupa tarafında da euro dolar paritesi içine girdiğini, yani fiyatlamaların içine girdiğini ben düşünüyorum. Yani sanki en kötü görülmüş gibi. Bundan sonra Avrupa Merkez Bankası faiz artırımına başlayacaktır. Bu yirmi beş baz puan, zaman zaman belki elli baz puan olabilir. Avrupa'da çok sert, agresif faiz artırımlarının olduğu dönemler de oldu. Hatta Amerika'dan e, politika gereği daha farklı. Enflasyonun önüne geçmek için her zaman e, Avrupa e, daha çok faiz artırımı yapmıştır. Uzun soluklu faiz artırımı yapmıştır. Daha yüksek faiz artırımları yaptığını biliyoruz, gördük geçmişte de. Şimdi tekrarı olacak mı? Evet, gördüğüm kadarıyla ki bir elli baz puan sürpriz olmayacaktır. Çünkü tüm fiyatlamalara baktığımızda, hatta buna kripto paraları dahi katabiliriz ki son e, üç ayda <clears throat> tüm emtialarda yaşanan düzeltmeye baktığımızda ortalama e, yüzde otuzluk bir değer kaybı söz konusu. Bunun anlamı şu, e, dolar endeksinin e, son yirmi yılın zirvesine çıkmış olması, euro dolar paritesinin birlere gelmiş olması, faizlerin de Avrupa tarafında son e, yedi sekiz yılın en yüksek seviyesine ulaşmış olması, Amerika'da bu sürece rağmen, yani bu kadar agresif faiz arttırımına rağmen faizlerin çok da yukarı gitmediğini görüyoruz. Çünkü iki bin sekiz e, öncesi dönemde e, neredeyse yüzde dörtlerde olan on yıllık faizlerin yüzde üç buçukları yakaladığını gördük. Bu kadar agresif faiz arttırımı olmasına rağmen ve e, son yirmi otuz yılın en yüksek Amerikan enflasyonunun görülmüş olmasına rağmen. Yani Reagan döneminde hatırlıyoruz Amerika'daki bu kadar. Hatta Reagan döneminin iyileşme sürecinde, enflasyonun düşüş sürecinde ancak hatırlıyoruz bu kadar yüksek enflasyon olduğunu. Onun için bu noktadan baktığımızda şimdi emtialardaki düşüş, borsalardaki düşüş, bunların hepsi risk iştahının e, dolara dönmesiyle gerçekleşen süreç ve euro dolar paritesindeki düşüş. Bunlar hep yaşanırken e, sonuç itibariyle fiyatların içine şu an için girdiğini, piyasalar Amerikan e, faiz artırımını fiyatladığını gördük. Hatta en son yayınımızda da bunu anlatmaya çalıştım. E, borsalarda, yurt dışı borsalarda özellikle dip bulunup daha olumlu bir hava görebiliriz bayramdan sonra. E, emtialarda da bu düşüş duracaktır. Euro dolarda büyük ihtimalle tepki verecektir buralarda. Şimdi bu senaryo işliyor. Yarın bunun bir e, dip süreci, tamam burası e, gerçekten bundan sonra artık Avrupa'da faiz artırımına Amerika ile devam edecek. Hatta Amerika'nın belki faiz artırım dozu veya daha güvercin açıklama tarzı e, süreci görebiliriz diye düşünüyorum. Onun için biraz daha yumuşayan, normalleşen bir süreç göreceğiz gibi gözüküyor. Borsalar tarafında Amerikan borsaları, Avrupa borsaları biraz daha toparlama eğilimi veya dip arayışı zaman zaman devam, devam edecektir. Ama bu tamam artık her şey bitti, trendler bundan sonra tekrar yılbaşında olduğu gibi o zirvelere gidecek anlamı asla ifa, e, içermemeli. Zaman alacaktır bu süreç. Hatta ben daha orta uzun vade borsaları, bu borsaların düşüşünün devam edeceğini düşünüyorum. Emtialar tarafında da durum e, keza böyle olacaktır. Çünkü e, daha Amerikan faiz arttırımının biz verilere nasıl yansıyacağını, bir stagflasyon mu gelecek, e, resesyon e, gelip arkasından daha uzun toparlama süreci mi gerekecek? Hatta acaba bir faiz faiz arttırımını abarttık, bundan sonra bir faiz indirimi mi yapsak veya faizlerin yükselişini durdursak gibi bir durum mu olacak? Bunları zaman içinde biz göreceğiz. Ama ben yarın e, elli baz puan da arttırsa e, çok da sürpriz olmayacağını düşünüyorum. Çünkü son elli yılın, altmış yılın en yüksek enflasyon verilerini görüyoruz. Ama Almanya'da da tam aksine beklentilerin dışında bir, altında daha doğrusu bir enflasyon geldi. Durumu böyle özetleyebiliriz.
Evet, o, evet o, belki de DAX onu satın aldı dün, dünkü kapanışa bakacak olursak. E, çünkü DAX çok önemli bizim için.
Çok doğru.
Borsa İstanbul'la korelasyonu anlamında dünkü yükseliş e, bizi de motive edecektir.
Doğru.
Oradan bize geçecek olursak yaklaşık bir dört beş dakikamız kaldı ama Borsa İstanbul direnç noktasında kapattı.
Evet.
Bugün de ikinci direnç noktası olarak gördüm, benim gördüğüm iki bin beş yüz otuzları zorluyor. Ama iki bin beş yüz elliyi geçmeden hani <clears throat> biz yükseliş trendine geri döndük demek için zor diye düşünüyorum. Ne dersin, bu görüşüme katılıyor musun?
Çok doğru. Kesinlikle katılıyorum. Çok doğru söylüyorsun. Hatta seni çok önemsediğin iki bin dört yüz seviyesi bu anlamda çok çok önemli. iki bin dört yüz seviyesi aynı zamanda e, iki bin yirmi bir Aralık'ta görmüş olduğumuz bizim e, T L bazındaki zirvemizdi ki burayı geçtikten sonra biz zaten iki bin altı yüzlerin üzerine çıktık. iki bin dört yüz iki bin beş yüz elli bandı, yani iki bin beş yüz elli iki bin beş yüz altmışın üzerinde kapanışlar oluşmadığı sürece Borsa İstanbul'da biz tekrar iki bin dört yüzleri ve altını deneyen süreçler göreceğiz. Hatta biz son yayında bahsetmeye çalıştığım e, yurt dışı borsaları iyi olabilir ama biz kendi dinamiklerimiz, kendi içimize baktığımızda bu süreci Eylül'e kadar devam ettirebiliriz. Ağustos, Eylül'e kadar devam edebilir bu tarz hareketlilik. Biz yeni e, dip süreci değil, bizim yeni dipler yapma ihtimalimiz hala hazırda devam ediyor. Çünkü e, seçim istatistikleri, onun ötesinde dolar bazında mesela e, Bayramın son günü yapmış olduğumuz kapanışta bir nokta otuz altı gördük ki bu Mart ayındaki dip seviyeydi dolar bazında. Ama T L bazında tabii ki iki bin dört yüzün altı olsa da <clears throat> iki bin üç yüz elli zaten üç yüz elli e, iyi bir destekti. Burasının çalıştığını gördük ama kısa vadede tekrar bu bölgeleri test edilmesi ihtimali var. Yani gerek bilançoların fiyatlaması anlamında şu an için içinde olduğunu ben düşünüyorum. Çünkü bizde de gerek büyümeler verisi açısından gerekse e, dünya konjonktürüyle karşılaştırdığımızda biraz daha önümüzdeki süreçte fiyatların içine girdiği için bir kar realizasyonu sürecinin uzayacağını düşünüyorum. Yani bir rally bu, bu yükselişin tepki olduğunu, hatta biraz daha kısa vade düşünenler için, kısa vadeden biraz daha orta vadeye düşünenler için satış fırsatı bile olabileceğini ben şahsen düşünüyorum. Ama iki bin dört yüzün altında kapanış gördüğümüz takdirde de biraz daha e, izleyip görmekte fazla olacağını düşündüğüm bir piyasa olacak.
Evet, Halil Recber, çok teşekkür ediyorum. Önemli bilgileri paylaştın. Yeniden birlikte olmak dileğiyle diyelim sana.
Ben
Evet, konuğumuzu da uğurladıktan sonra şimdi şirket haberlerine bakalım. Şirket haberlerinde ilk sırada Bera Holding var. Şirket iştirakiyle ilgili Bera Holding'den Golda Gıda'nın Konya'daki dört yüz on dört bin dört yüz on yedi metrekarelik arsasının dört yüz yirmi beş milyon T L'ye satıldığı ve satıştan iki yüz milyon T L kar elde edildiği bilgisi paylaşılmış. Bera hissesine de bakalım. Bera Holding gelsin arkadaşlar. E, sonrasında Konya Çimento'ya geçeriz. E, Bera'da da e, özellikle dört yüz yirmi beş milyon liralık arsa satılması ve satıştan iki yüz milyon lira kar edilmesi. Zaten onun öncesinde de Bera Holding'de bu beklentinin de fiyatlamalara yansıdığını daha öncesinde görmüştük bu açıdan. Ve şimdi Bera geldi, sıfır nokta yirmi birlik bir artış var, on dört lira altmış iki kuruş seviyesinde. Evet, yaklaşık olarak son bir aylık periyotta belli bir bölümünde yatay hareketler sonrasında da yukarı yönlü bir hareket ve mevcut fiyat seviyesini sindirme hareketini görüyoruz. Diğer hissemiz ise Emlak Konut'tan geliyor. Emlak Konut'ta da projelere ilişkin biraz önce bahsetmiştik. Ocak-Haziran döneminde on dört virgül doksan altı elli dokuz milyar T L brüt, dört yüz on yedi bin iki yüz yirmi altı metrekarelik büyüklüğe ulaşan iki bin beş yüz on adet bağımsız bölümün satışı ve bu satışların yüz yetmiş altı adetinin bir nokta üç milyar T L kısmının yabancı ülke vatandaşlarına gerçekleştiği bilgisini paylaşmıştı. Emlak Konut bugün nötr, üç lira seviyesinin biraz üzerinde ama hissenin performansına bakarsanız ki şu anda bir aylık performansı görüyoruz. Oldukça başarılı. Uzunca bir süre yatayda kalmıştı ve yatırımcılar açıkçası ne zaman hareket edeceğini merak ediyordu.
Diğer hissemiz ise biraz önce ekranlarınıza gelmiştik. Konya Kağıt, Konka koduyla e, İ S O'nun Türkiye'nin e, ikinci beş yüz büyük sanayi kuruluşunun iki bin yirmi bir araştırmasında iki bin yirmi bir yılı üretimden satışlar sıralamasında şirketin yüz otuz beşinci sırada yer aldığı bilgisini paylaşmış K A P haberinde. Dolayısıyla hem tebrik edelim şirketi hem de daha üst sıralara çıkması için başarılar dileyelim. Ve bir diğer hissemiz ise Türk İlaç Serum. Türk İlaç Serum'da hisse alım programı vardı ve hissenin son iki günlük performansında ciddi bir toparlanma ve on liranın üzerine yükseliş e, görmüştük ve şirket paylarının geri alım sürecinin tamamlandığı bilgisi paylaşılmış. Bunu da not olarak sizlerle paylaşmış olalım. Ve bir diğer hissede Global Yatırım Holding. Global Yatırım Holding'de de şirketin Haziran iki bin yirmi ikide limanlarına gelen gemi sayısının iki bin on dokuz Haziran ayının yüzde on dokuz üzerinde olduğu ve yolcu sayısının iki bin yirmi iki Haziran ayında iki bin on dokuz seviyesinin yüzde seksenine ulaştığı bilgisi paylaşılmış. Hissede şu anda bu Global Holding'de yüzde üç, üç lira yirmi altı kuruş ve yüzdesel olarak da nötr görüyoruz. Ocak-Haziran iki bin yirmi iki döneminde ise toplam sefer sayısının iki bin on dokuz Ocak-Haziran döneminin yüzde sekiz üzerinde gerçekleştiği, yolcu sayılarının ise iki bin on dokuz seviyesinin yüzde altmış ikisine ulaştığı açıklanmış. E, zorlu bir iki bin yirmi yirmi bir yılı geçirdik. Dolayısıyla Haziran ayıyla mukayese ettiğimizde halihazırda iki bin yirmi iki değerleri o seviyeleri yakalayamamış olsa da çok yakınlaştığını da belirtelim ve hisse performansları açısından bakalım. Bu arada Fitch'in e, şirketlerle ilgili değerlendirmeleri devam ediyor. Neredeyse tüm majör hisselere performanslarıyla göz dolduran şirketlere e, notunu indirdiğini görüyoruz. Bunlara şöyle bir bakıyorum elimdeki listede. Arçelik var, not, kredi notunu B'ye indiriyor ve not görünümünü negatif olarak açıklıyor. Aydem ile ilgili olarak da şöyle bir bakıyorum. Fitch orada da not indirimi yapıyor, görünüm negatifte ve diğer hisselere baktığımızda özellikle e, yine Fitch'in Şişecam tarafından e, Şişecam'a da yine notunu B'ye indiriyor ve görünümü negatifte tutuyor. Ama hisselerin performansına baktığımızda, ikinci çeyrek bilanço beklentilerine baktığımızda, yatırımlar anlamında baktığımızda biraz daha bu değerlendirmelerin e, eksik olduğu görüşünü paylaştığımı ifade etmeliyim bu anlamda baktığımızda. Ve tabii ki bunlar içerisinde bir tane de V B T S'miz var. V B T S ise Çan iki Termik Santral'de Cante koduyla borsada işlem görüyor ve on dokuz Ağustos'a kadar şirket hissede açığa satış ve kredili işlem yasağının geldiğini belirtelim. Çan ikide de özellikle ODAŞ'ın iştiraki olduğunu belirtelim ve sıfır nokta yirmi yedilik bir yükseliş var. Ama burada tabii ki Ve B T S kapsamında açığa satış ve kredi işlem yasağı geldiğini belirtelim. Bu arada Fitch'in not indiriminde bir hisse daha var elimde, onu da atlamadan söyleyelim. Ülker, Ülker'de de notu B'ye indiriyor ve görünümünü negatif olarak açıklıyor bu anlamda. Ama Borsa İstanbul'a tekrar dönecek olursak Borsa İstanbul'un grafiğiyle programımızı noktalayalım. Bugünkü endeksteki kapanış önemli, tıpkı dün olduğu gibi ve BIST yüz tarafında iki bin beş yüz on iki puan seviyesinde. iki bin beş yüz otuz seviyesine yakın bir kapanış Borsa İstanbul'un performansını devam ettirecektir ki zaten bu dönemde biraz daha iyimserliğin ön planda olma ihtimali var. Öte yandan dün Tahran zirvesi ve sonrasındaki liderlerin açıklamaları vardı. Başkan Erdoğan'ın açıklamalarında da özellikle iki konu ön plana çıktı. Bu zirvelerin devam edeceği ve Rusya'nın davetini memnuniyetle kabul ettiğini açıkladı. Demek ki bir sonraki zirve Rusya'da gerçekleşecek. Bununla birlikte üç lider Erdoğan, Putin ve Reisi'nin ortak görüşleri ise Suriye'deki olası bir operasyon, Tel Rıfat ve Münbiç bölgesindeki o yapılanma, Türkiye'nin istemediği yapılanma ve bu konuda İran'ın çekincelerinin ortadan kalktığına dair iyimserlik hakim. Sadece bu muydu görüşmelerde? Hayır. Kalabalık bir bakanlar birlikte Tahran ziyaretinde bulunmuştu Başkan Erdoğan ve orada da İran <clears throat> Türkiye arasındaki ticaret hacminin yedi buçuk milyar dolardan otuz milyar dolar seviyesine çıkarılması konuları ele alındı ve bu hedefler arasında yerini aldı. Bunları ve bunların yansımaları da tabii ki Borsa İstanbul tarafında takip edilecek gelişmeler. Yarın da bizim Merkez Bankamız var ve tabii ki Avrupa Merkez Bankası. Önemli gün yarın. Yarın saatler on yirmiyi gösterdiğinde biz burada olacağız. Görüşmek dileğiyle.
İstanbul parçalı bulutlu. Günün en yüksek sıcaklığı yirmi dokuz, en düşük sıcaklığı yirmi bir. Üsküdar yirmi yedi, Beyoğlu yirmi dokuz, Başakşehir yirmi altı, Şile ve Pendik yirmi sekiz. Ankara az bulutlu ve açık. Günün en yüksek sıcaklığı yirmi sekiz, en düşük sıcaklığı on dört. Gölbaşı yirmi yedi, Sincan yirmi dokuz, Mamak ve Keçiören yirmi sekiz, Beypazarı otuz iki. İzmir açık. Günün en yüksek sıcaklığı otuz beş, en düşük sıcaklığı yirmi iki. Ödemiş otuz dört, Selçuk ve Menderes otuz altı, Kınık otuz bir, Torbalı otuz beş. Antalya açık. Günün en yüksek sıcaklığı otuz dokuz, en düşük sıcaklığı yirmi dokuz. Kaş otuz dört, Demre otuz yedi, Serik otuz dokuz, Elmalı ve Akseki otuz.
Kocaeli ve Balıkesir yirmi dokuz, Sakarya ve Bursa yirmi sekiz, Bilecik yirmi yedi. Denizli otuz yedi, Afyon yirmi sekiz, Aydın otuz dokuz, Muğla otuz altı, Manisa otuz dört. Mersin ve Hatay otuz üç, Adana otuz beş, Kahramanmaraş otuz dokuz, Isparta otuz bir. Konya yirmi sekiz, Kayseri, Nevşehir ve Eskişehir yirmi altı, Sivas yirmi beş. Bolu yirmi üç, Karabük ve Samsun yirmi yedi, Rize yirmi beş, Trabzon yirmi.